Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle tabii ki de her zaman oynadığım oyun. Oha, seslere for yalnız. En sevdiğim oyun olan. Ah, bir işim çıktı yine. Hep de bu videoda işim çıkıyor. Neyse. Oo. Al, ölürsün öyle. Al. Oo. Uf, sağlam vurdu. Of, jimnastik yapıyorum. Woohoo! Al. Öl. Bunu benimle eşit mi tutuyorsunuz ya? Bu kim ya? Bu kim ya? Bunun bacağına vursam ölüyor ya. Oh yes. Bu taktiği seviyorum. Bu var ya bu. Bunu canım inmeden döverim. Al. Canım inmeden döverim. Bunlar biraz zorlayabilir ama. İyi işi çünkü. Oo. Çok az canımı indirdiler. Oh yes. Ho ho ho. Woo! Oh yes. Al. Gelin bakayım pampalar. Oo. Oyunun linkini aşağı atacağım. Yine öbür iki videoda söylemiştim. Üçüncü videoda şu an. Zaten üçüncü videoda koydum linkini. Oh. Oo. Oo. Oh. Adi. Adi seni, adi seni. Of, ne kafa attım be. Ne vurdum be. Uf. Şş. Sakin. Oh yeah. Ay. Yeah. Kafa atarım sana böyle. Oh yes. Hepiniz gelin ulen. Bu oyundan bıkmıyorum. Neden serisini yapıyorum derseniz işte cevabı. Bu oyun çok eğlenceli. Indie Game'lerde en sevdiğim oyun. Oh. Ho. Of. Çok pis çaktım. Oo. Oh. Bir daha mı istiyorsun dostum? Oha. Oo.
Öl. Bunu benle bir mi tutuyorsunuz ya? Her videoda söylüyorum. Bunu benle nasıl bir tutarsınız? Her videoda söylüyorum ve bıkmıyorum bu laftan. Bunu benle bir mi tutuyorsunuz yani? Böyle dın dı dı dın dı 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 dı. Bize düşelim bari. Hop. Bunu yine dövmeyi planlıyorum. Uf, kafa attım direkt. Ha, gel. Buna tekme atalım şöyle. Of. Tekme atalım diye kafasına yumruk attık. <laughs> Hahaha, yine. Oh yes. Gel bakalım pampa. Kafa atarım sana böyle. Seni de elle öldüreceğim. Sizi elle öldürmeyi planlıyorum. Böyle. Sizi dövmeyi planlıyorum. Uf. Sağlam vurdum. Murtaza. Murtaza yalnız. Of. Ne vurdum be. Povlar üst üste sanki bomba mı oynuyoruz? Pov. <laughs> Ho. Kafa atıyor. Kafa atıcı Furkan. Al. Yine kafa, yine Furkan. Yine. Ho. Gel. Uleyn. Gel kafa atayım sana. Gel Uleyn. <clears throat> Of. Sağlam vurdu. Oh. Ölüş. Ben öldüm. Neyse. Al. Elimi acıttın. Kafa atarım sana. Oha boss. Boss'u bir kere de elimle yenmeye çalışacağım. Ah. Çalışmak kötüymüş. Oh. Eline kafa atarım bak öyle. Bana bulaşmayacaktın. Siz Mardinli Furkan'a mı bulaştınız? Oo. Oo. Bana bulaşmayacaktın. Benim arkamda sırtım var oğlum. Uf. Bunu da kullanabilirim çünkü bu boss normallerde tabii ki de elimi kullanacağım ama bu boss olduğu için bu kırbacı kullanmak zorundayım. Bosslarda kullanacağım. Bunlar tabii büyük olduğu için. Oo. Uf işte. Sonra niye kırbaç kullanıyorsun? Oo. Oh shit. Benim bile bacağım acımış. Kafasına vururken. Of, Jackie Chan gibi nasıl sıyrıldım oradan.
Oh yeah. Gel buraya. Oo, sonra bir daha mı? Ve sonra böğrüne bir kafa. Böğrüne bir kafa. Sonra bir daha kafasına. Sonra son vuruş. Tam apışarasının oraya. Sonra bacaklarına. Ve sonra tüm vücuduna. Ve sonra da bacağına. Al. Bugün Phineas Ferb izledim. Hala şarkının etkisinde kaldım. Tüm katlarda neler var? Her yerde aynı şey. Uf. Al. Phineas Ferb'in gücü adına. Oo. Bir bacağıma vurdu. Yeşilçam efekti yaptı. Ya da şey animasyonu ya da efekti, ne animasyonu? Yeşilçam animasyon mu yapıyor? Oo. Uf. Sonra aa. Kay git lan. Yapışıyor bana. Al. Geliyor aha. Ninja seni elimle öldüreceğim lan. Oo. Ne benim gibisin çünkü, gel. Hop. Hop. Gel. Seni öldüreyim bir. Gel. Al. Gel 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 gel. Oo. Ben bunu kırbaçla öldüreyim ya. Kırbaçsız yapamıyorum beyler. Bu da çünkü boss gibi bir şey. Bu ninja. Bu yerinde durmuyor bildiğiniz gibi. Kaç videodur öldürüyorum. Yine geliyor. Bakın. Slow motion'da ne kadar hareket ediyor. Kıpkırmızı ediyorum. Uzaylı. Hop. Ho ho ho. Birinci videoda beni sektirmişti. Şimdi ben sektiriyorum. Bir daha. Aa, sekti yine sekti. Oo. Bacağına kafa atarım bak. Öyle bir şeyler yaparım. Ho. Hop. Al uzaylı. Hop. Al sek. Hop. Son vuruş diyecektim. Helal olsun, iyi vurdu. Ama bu son vuruşun oldu bebeğim. Gel bakayım.
Kafanı oynatma ulan. Öleceksin. Oha. Artık biziz. Oh yes, biz ninjayız. Tabi ne sandın? Slow motion'da gerçek şey gibi hareket edebiliyoruz. Of, hep kafaya yiyorum, pardon. Oh, kafa atmayın bana. Bana kafa atmayın ulan. Ben kafacıyım. Bana niye kafa atıyorsunuz? Ben kafa yemeyi sevmeyen biriyim. Oha, kimden kafa yedim ya ben? Ben kafa yemeyi sevmiyorum. Kafa atmayı seviyorum. Of, bacağıma vurdu pislik. Gel. Ol. Ya hadi kalk. Kıçı kapıyorum ya. Oo. Oo. Şöyle bir çaka daha. Sonra bir tane daha beni sektiriyorlar. Oo. Kalk ayağa. Senin lanet olsun beyaz zenci. Al. Şimdi bunları ben zor öldürürüm biliyorsunuz. Kaç videodur bunları öldürmeye çalışıyorum. Bunlar tabi bildiğiniz gibi ölmüyor. Al. Al. Her yerim kıpkırmızı oldu. Deliler. Bunlar vallahi deli. Vallahi deli bunlar. Hadi. Bunlar vallahi deli. Al. Al deliler. Deliler sizi. Hoa. Oh yes. Oh yeah. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Of. Kafayı vurdu. Furkan geldi. Furkan. Oh shit. Sizi bağlarım öyle. Bu da cesedin oraya yapışmış, korkuyor. Oh yes. Gel. Bunların kafasına vuruyorum. Kafasını niye işlemiyor bunlara? Gel. Gel Pampa. Sen seçilmiş kişisin. Abi gerçekten de seçilmiş kişi. Hadi abi kalk. Ho. Ölür müsün artık? Kaç kere kafandan geçti yani. Ölmüyor mu? Al. Ölürsün öyle. Hah, öl. Rengi soldu. <laughs> Ya ya ya. Çabuk kalk. İki kişi kalmış. O iki kişiyi bulursam öldüreceğim. Şu galiba ha. Bu cesedini oraya siper almış.
Bunun niye canı gitmiyor? Ha, gel kapışalım böyle. Of. Al. Çok oynağımdır ben. Al. Oha. Kafa değmiyor bu şerefsiz. Gel buraya. Gel buraya. Hırbo. Gel buraya hırbo. Gel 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 gel. Aa. Oho! Pompalar. Oha! Bu oyun benden sorulur artık. Bu oyun benden sorulur. Bu oyun benden sorulur. Bu oyunu benden iyi kimse oynayamıyor. Gelin. Gel sen de öleceksin. Ben boss mos dinlemem ulan. Uf. Bunları nasıl halledeceğiz? Bak direkt kafa attılar. Çok acımasız bunlar. Çok acımasız. Ben kafa atmadan sizin kafa atmanız gerekmez. Tüm katlarda neler var? Hep aynı şey. Oo! Slenderman'e benzemişim böyle ha. Şu gözler olmasa tamam. Tam Slenderman'im. Bir de kravat kırmızı. Oo. Oo. Oo, gel ulan. Seni seçtim. Sen buraya gelip sen öldürürüm ben. Oo. Gelin ulan. Ho. Oo. Boş zamanlarımda buna çalışıyorum. <laughs> Beni kimse öldüremez. Beni kimse öldüremez yavrum. Ha, sen de öl. Hah, öl yavrum. <laughs> Ya kalk. Ya ben de cesedin yanına yatmış uyumuşum var ya. Ya şu cesedi çek üzerinden ha. Ben çektim ama. Ha, ikiniz kaldınız. Gelin bakayım. Siz seçilmiş kişisiniz. Bu zamana kadar ölmediğinize göre bayağı seçilmişsiniz yani. Ho. Po. Gel ulan. Ho ho. Gel. Gel. Kalk ayağa. You win. Oha. İki tane ninja. Gel ulan. Bana ninja sökmez. Gel. Böyle 2-3 adam olsun. İyi. Ben öyle 10-15 kişiyle uğraşamıyorum. Olmuyor öyle.
Böyle 3 tane, 2 tane ninja falan olsun. Öldürürüm. O 10-15 tane kişi nedir? Al. Bunlar ne ki? Bunlar. Ben sizden daha iyi ninjayım. Oha. Allah'tan şey var. Kırbaç var. Fark edebiliyorum kendimi, yoksa kim fark edecek bunların içinde kendini? Hop. Seni seçtim var ya. Sen seçilmiş kişisin. İlk sen öleceksin. Rengi soldun. Rengi arkadaşının rengi soldu, ne oldu? Al. Sizi kim öğretti size bunları ha? Al. Al. Ho ho ho. Woohoo! Böyle 4-5 kişi olsun. Canımı yiyin. Canımı yemeyin tabii ki de. Ben sizi öldüreyim yine de. Canımı yemeyin. Yemeyin hakkımı. Gel bakalım pampa. Al. Hiç kafa yemedim bunlardan var ya. What? Kırmızı oluyorlar ya, çok seviyorum. Her yeri kızartılıyor var ya. Ho ho. 3 adam kaldı. 4 adamdan. Sizi öğreten ustayı var ya. Selamımı söyleyin. Artık yeni ustanız benim. Kabul etmezseniz ölürsün. Üs. Kafa attı lan. Lan sen kime kafa atıyorsun lan? Oha. Oha. Sakin ol şampiyon. Da. Hemen kafa attın. Ayıp oldu yani şimdi. Hemen kafa atılır mı lan öyle? Ha? Öyle hemen kafa atılmaz. Öyle hemen kafa atılmaz. Birazcık bekleyeceksin kafa atmak için. Beni anladın mı senin lanet olası ha? Beni anladın mı? Senin lanet olası dev. İnşallah anlamışsındır. Senin lanet olası dev. Gel kafa atarım sana. Bana dev sökmez arkadaş. Ben döverim. Ben öldürürüm. Oha. Kafa atarım sana, yenilirsin. Huh. Evet beyler. Oyunu bitirdik. Seri bitti yani. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Subscribe olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.